Kenan Bey, ah, Şever Hanım. Kenan Bey benden kaç dosya istemişti. Onları getirdim.
O hep bir şeyler ister zaten. Bak. Bugün işe gelmek istemedi, motokrosa gitti.
Motocross'a mı gitti?
Motokros, hız sporları. Ekstrem spor dedikleri her türlü zırvalık.
Yani zevk meselesi tabii. Bir de insanın imkanı varsa neden yapmasın ki?
İmkanla alakası yok bunların. Ne paralı insanlar gördüm. Böyle Sphinx gibi dururlar oturdukları yerde. Bizim Kenan, nasıl desem, tehlikeyi sever. Ayrıca oyuncakları da sever. Ama çok çabuk da sıkılır. Bir gün baş köşeye koyduğu oyuncağı bir gün sonra bir bakmışsın kırıp köşeye atıvermiş.
O evde Şey'nin baskısı. Şey, peri masalında saray sandığım evin baş gardiyanı.
Neyse ki bizler öyle oyuncak değil de böyle kimsenin karşısında kolay kolay eğilip bükülmeyen, kendi halinde mutlu insanlarız.
Hı. Senin o minicik dünyanda mutluluk neyse artık.
Başkalarının mutluluğu sizi neden bu kadar korkutuyor? Rahat olun biraz.
Ben rahatım. Ama sen bundan sonra bu şirkette hiç rahat olamayacaksın. Hem de hiç.